Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, İstanbul Şubat ayı enflasyonu açıklandı. İstanbul Ticaret Odası İstanbul enflasyonunun Şubat ayında %4.07 arttığını ve önceki yıla göre enflasyonun %76.58 olduğunu ifade etti. Küresel piyasalar tarafına baktığımızda dün Amerika tarafından gelen çekirdek tüketici fiyat endeksi beklenti gelince küresel piyasalarda risk iştahı arttı ve bu ölçekte ABD borsalarında ve genel anlamda dünya borsalarında yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz ve bugün de Amerika tarafından yine üretim satın alma müdürleri endeksi geldi. Bu beklentinin bir miktar üzerinde geldi. İmalat satın alma müdürleri endeksi de 47.8 seviyesinde geldi. Burada arkadaşlar bu endeks 50 seviyesinin üstüne çıkarsa ekonomi canlı, 50 seviyesinin altına inerse ekonomide yavaşlama var anlamına geliyor ve burada karışık bir veri söz konusu. Avrupa tarafında da enflasyon rakamları açıklandı ve enflasyonda beklenti %2.5 idi. Gelen enflasyon %2.6 seviyesinde, biraz beklentilerin üstünde gerçekleşti. Ancak baktığımızda bir önceki ay %2.8'di. Bu yeni gelen veri de %2.6 seviyesinde. Yani Avrupa'da enflasyonun beli kırıldı. Enflasyon artık arkadaşlar 3 seviyesinin altında, hedef olan 2 seviyesine bir şey kalmadı. Bu yönüyle de artık Avrupa Merkez Bankası bu yıl içerisinde yılın ortasından önce de faiz indirimlerine gidebilir. Piyasalara grafikler ölçeğinde bakalım. Dolar TL'de batı cephesinde yeni bir şey yok. Bugün biraz daha ataklı ve 31.36 seviyesinde bulunuyor. Ve arkadaşlar seçime kadar 32 bandı var. Buraya kadar doları tutmaya çalışacaklar. Ancak seçim sonrası dolarda bir şok beklentisi, bir artış beklentisi genel olarak var. Bakalım doları 32'den sonra salacaklar mı yoksa bunu tutmak için rezerv yapmaya devam edecekler mi? Borsa tarafında da önce şuradaki yükselen mini trendimiz kırıldı. Akabinde bu mor hareketli ortalama 9336'da kırıldı. Ve yine bu sarı önemli hareketli ortalamamız vardı. Önemli bir trend takibiydi bizim için. Bu bölgenin de kırıldığını görüyoruz arkadaşlar ve burada artık 8933 seviyesini takip ediyor olacağız. Bu seviyeye gelip buradan dönmesi gerekiyor. Buradan dönmesini beklerim. Ancak buradan dönmezse 8562'ye kadar gevşeme görebiliriz. Ve buradan dönerse yeniden 9400 seviyesine doğru ataklar bizi bekliyor olacak. Yine ABD dolar endeksi düşüşte ki dün gelen veriler ve bugün gelen PMI verileriyle beraber 10 yıllık tahvil faizleri düşüyor. Burada da bir düşüş var. Korku VIX endeksi de 13.21 seviyesinde. Petrol fiyatları yeniden arkadaşlar 84.15 seviyesinde seyrediyor. Çünkü risk iştahı arttı. Bu artan risk iştahı da petrole olan talebi tekrardan artırıyor.
Euro dolar paritesi tarafında da gelmiştik dün 1.0796 seviyesine ve burada arkadaşlar yeniden bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada 1.0887 seviyesi direnç bölgesi şu an itibariyle bu aralıkta hareket ediyor. ABD borsaları tarafında Nasdaq'ta yükseliş var. Dow Jones'ta küçük de olsa yükseliş var. Ve S&P'de arkadaşlar 5100'ü de aştı. Şöyle grafikler ölçeğinde baktığımızda bu yükselen trend dahilinde Nasdaq'ta yukarı yönlü hareket devam ediyor. 18.000 seviyesi aşıldı ve burada 19.000 yeni hedef bölgemiz olacak. S&P 500 tarafında da 5048 artık destek oldu. Önceleri dirençti ve burada arkadaşlar yeni hedefimiz yaptığım Fibonacci çalışmasında 5300 ve onun da üzerinde 5600 seviyesi bulunuyor. Nasdaq ve S&P'de yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum ve portföyümüzün %25'i ABD hisse senetlerinde ve daha önce söylemiş olduğum o hisse senetlerini tutmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar işlemlerimde Quantfury'yi kullanıyorum. Quantfury üzerindeki hisse senetlerimiz Coin, Mara, MicroStrategy, Nvidia, ARM, SMCI, AI, Palantir, Meta, Uber, Tesla, TLT, Apple, Google, Microsoft, Amazon. Quantfury platformunda alım satımda işlem komisyonu yok ve kaldıraçta da taşıma maliyeti sıfır arkadaşlar. Platformun linki video altında bulunuyor. Dileyen arkadaşlar gidip buradan platformu inceleyebilir. Kıymetli metallerde özellikle altın ve gümüş tarafında sert bir yükseliş var. Paladyum ve platinde de toparlanma olduğunu görüyoruz. Altında arkadaşlar çok sık ifade ettiğimiz 2045 bölgesi vardı ve bu direnç yukarı doğru aşıldıktan sonra hızlı bir şekilde 2080-2100 bandına gideceğimizi konuşmuştuk ve burada 2080 bandı üzerindeki haftalık kapanış çok kritik. Yani bugünlük kapanış çok kritik. Eğer burada haftalık kapanış yaparsak artık altın ilk etapta gözünü 2200 seviyesine ve bu yıl içerisinde de 2400 seviyesine, hatta 2400 dolar seviyesini aşabilir. İşte burada ons altındaki artış dolar TL'deki artışla birleştiğinde çok daha iyi rakamlar bizi bekliyor olacak. Altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı uzun süredir ne diyoruz arkadaşlar? Burada hareketlilik başlayacak. Sabırlı olun ve bu hareketin işaret fişeği yakıldı. Gram altında şu an itibariyle arkadaşlar 2114 bizim direnç seviyemiz. Elbette ben bunları anlatırken arkadaşlar diyor hocam kapalı çarşıdan haberiniz yok mu? Var arkadaşlar. Orada da gram altın 2200 TL seviyesine ulaşmış durumda. Makas gittikçe açılıyor. Burada biz bankalar arası piyasayı açıklıyoruz. Çünkü serbest piyasanın grafiği yok arkadaşlar. Gram altın uzun süre 2000'li seviyelerde kaldı ve bu yıl içerisinde gram altında %50'lik bir artış potansiyeli gördüğümü ve hedefimin 3000 TL olacağını konuşuyorduk. Şimdi gümüş 23 dolar Bölgesini aştı ve bu yeşil bölge yani 23 dolar ile 22 dolar bölgesi önemli alım fırsat bölgesiydi. Burada arkadaşlar ilk hedefimiz 24.56. 24.56'dan sonra 26, 25 ve 30'lu seviyeler gümüşte yeni hedefimiz olacak. Ve gram gümüşte bu kanalın taban seviyesinde uzun süredir hareket ediyor. Burayı kendisine destek yapmış, ara ara aşağı kırıyor ama buranın üzerinde kalmayı başarıyor. Burada da 24 aşıldıktan sonra yıl ortasında 30'lu seviyeler, hatta 30'un üzeri yeni hedef bölgemiz olacak. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle kanala abone olmanızda fayda var. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayıp dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.